E, Orta Doğu coğrafyasında çok konuşulmuyor ama büyük bir ilgi itibar var. Öte yandan ben Sayın Akşener'le beraber e, il gezilerine gidiyorum. Oradaki ilgiyi de görüyorum insanlar.
Ya da yüzde bir milyon asla Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayı olmaz diyor musunuz siz İyi Partili bir isim olarak?
Sayın Akşener kararlı ve bu konuda e, samimi, son derece iyi niyetli e, duruşunu, tavrını ortaya koydu ve dedi ki ben e, başbakan olacağım, Cumhurbaşkanı adayı değilim, e, fedakarlık değil bundan feragat ediyorum dedi ve e, ortaya koyduğu da çok önemli bir liderlik tavrıydı. Ancak öte yandan parti içerisinde bizler e, kendisini yakinen tanıyan, seven, takdir eden, birlikte çalışmaktan mutlu olan etrafındaki kadrosu da onun aday olması konusunda arzulu. Eğer benim bireysel kanaatimi soruyor, soruyorsanız ben Sayın Akşener'in, ben Sayın Akşener, Sayın Akşener'in samimiyetimle söylüyorum.
Evet, sizin sizinkini özellikle. Turhan Çömez olarak.
Belki bu akşamın manşeti de çıkabilir bundan Kenan Bey.
Evet.
Ee, Cumhurbaşkanı adayı olmasını arzu ediyorum ve Türkiye'de buna en iyi e, aday olabilecek, en fazla yakışacak isim olduğunu da samimiyetimle biliyorum ve buna da inanıyorum. E, Erdoğan'ın karşısında bir kadın adayın olması ve e, çok ciddi bir devlet deneyiminin ve siyaset deneyiminin olması, bundan önce koalisyon kültürleriyle aslında siyasi tecrübesini geliştirmiş olması, e, bir takım koalisyon görüşmelerinin arka kapı diplomasilerini e, götürmüş bir lider olması ve e, bir yeni partiyi kurarak e, kısa bir süre içerisinde ciddi bir performans ortaya koyması.
Evet. Ee, Turhan Çömez'in bu dedikleri önemli bence. Çünkü İYİ Parti'de böyle bir hava var. Alttan alta acaba yarın bir gün bir aday baskısı olur mu diye. Bu da konuşulan konular arasında. Şimdi Düzce'yi hemen kapatmayalım. Çünkü burada ilginç bir şey var. Gürsel Tekin bir tweet attı. Dedi ki iki bin sekiz yılında yapılan Düzce Adliyesi bakın bu hale geldi diye çeşitli fotoğraflar paylaştı. Şimdi bu depremden de dersler çıkartmak gerekiyor. Düzce Adliyesi'ni kim yapmıştı? Hangi müteahhit yaptı? Kim onay verdi de böyle bir böylesine büyük bir, belki de görebildiğimiz kadar yıkılmamış ama normal şartlarda gündüz olsa insanların kafasına muhtemelen kiremit ve dış yapı malzemesi yağacaktı ve belki de en büyük can kaybı bu yüzden olacaktı. Depremlerden ders almalıyız diyoruz. Mesela buradan çıkartacağımız ders, kimdir bunun müteahhiti? Hangi memur buna onay verdi ve nasıl bu kadar kalitesiz bir malzeme kullanıldı? Allah korudu Düzcelileri, Düzce'yi. Ee, ama bunun da hesabını sormak bizzat bu, bu binanın içinde çalışan savcının, hakimin bir numaralı görevi diye düşünüyorum. Bakalım soracaklar mı? Umarım sorarlar. Yoksa hani kader diye yaşanma, yaşayıp gide, gitmeyi de tercih edebilirler. Ama şu anda Düzce en azından benim gördüğüm kadarıyla e, Ucuz atlattı. Tedbirleri Naci Görür'ün dediği gibi, Volkan'ın dediği gibi zamanında alırsanız e, böylesine az bir e, şeyle e, atlatabiliyorsunuz depremleri. Diyorum ya, Endonezya'da oldu, iki yüz elli kişi ölmüş. Bakın beş nokta dokuz depreminden bahsediyoruz. Yapı stokları çok önemli. Profesör Doktor Şükrü Ersoy beklenen İstanbul depreminin öncüsü değil dedi. Naci Görür de öncüsü değil dedi. Bu da çok konuşuluyor. Ve de Babala T V'de Selim Kotil'in yaptığı açıklamalar da çok konuşuluyor. Onu ekrana verebiliyor muyduk? Oğuzhan Uğur'a yapmıştı. Seçim döneminde yapmıştı. Hala çok güncel bence. Veremiyoruz. Ama o da özetle şunu diyordu. Diyordu ki yahu kardeşim yarın bir gün deprem olduğunda iletişimi nasıl kuracaksınız? Bunun hala bir cevabı var mı bilmiyoruz. Biliyorsunuz daha geçen gün tatbikatlar yapıldı değil mi? Sirenler çalacak, mesajlar gelecek. Geldi mi mesaj? Ben baktım gelmemiş. Sana geldi mi mesaj? Niye mesaj gelmedi? Hani daha yeni tatbikatını yapmıştık. Hani mesaj, mesajlar gelecekti. Ee, neydi? Martılar çalacaktı değil mi? Öyle değil mi? Tatbikatta martılar çaldılar. Onda mı geldi? Akşam. altı elli yedideki mesaj onda geldi. Bekleyelim. Belki de e, şey e, şeyde gelir. Vodafone kullanıcılarına iki saat sonra bildirim gelmiş. Biz vallahi bekliyoruz hala bir bildirim gelecek de bakacağız diye. Bu da mesela bundan çıkartılacak dersler. Mesela Selim Kotil diyordu ki nasıl iletişim kuracaksınız? Çünkü baz istasyonları çökecek. Yani neyse ki orada çökmedi ama ne yapacağız? Nasıl kuracağız? Bunun da hala net bir cevabı yok, değil mi? Belki de hani İstanbul depremindeki, sadece İstanbul depremindeki hazırlıklarla ilgili bir basın toplantısı beklerim vallahi şu aralarda Ekrem İmamoğlu'ndan. Toplanma yerleri nerede? Kaç tanesi şey oldu? Mesela şu anda Kemerburgaz'daki toplanma bölgesine bildiğiniz gibi binalar dikiliyor. Ki orası sevk edilecek, yani toplananların havalimanına sevk edileceği daha büyük bir toplanma bölgesi olarak gösteriliyormuş afet planlarında. İşte olduğu zaman hep beraber gideceğiz. A V M'nin orada eğer ayakta kaldıysa restoran katında dolanıp duracağız yani. Şu andaki gördüğümüz şey, tablo bu. Ya da sağ kaldıysanız mezarlıklara gideceksiniz. İstanbul'da şu anda en güvenli toplanma noktaları mezarlıklar olarak gözüküyor. Bunları dedim diye bana kızmayın. Bak üç bin altmış yedi kişi şu anda oy kullanmış durumda. İstanbul depremi hazır mı? Evet diyenler hala yüzde beş, hayır diyenler yüzde doksan beş. Deprem olduktan sonra çok iyi kurtarıyoruz. Maharet kurtarmakta değil, asıl yıkılmaktan kurtarmakta olmalı.
A V M yersiniz diyor bak bilgisever. Drone baz istasyonu mevzusu vardı. Kapandı herhalde o konu. Öyle bir şey olmayacak Barış Bey. Onun mesela Selim Kotil de diyor ki ya onunla gidip iki dağcıyı kurtarırsınız dağın başından ama yani on beş milyon, on dokuz milyonluk bir şehirde drone e, şeyle yapamazsınız. Biliyorsunuz doksan dokuz depreminde her yer kör ve sağır olmuştu. Teknoloji bu kadar gelişmiş olmasına rağmen. O yüzden geçen gün diyordum yani hani. Ömer Kök diyor ki Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu'ndan, C H P'den bekle, Tayyip Erdoğan'dan bekleme. Bir de böyle bir şey var ya. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir şeye gideyim yine Erdoğan'a sorayım yani. Anlamıyorum ben yani. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bunu sormayıp kime soracağız? Adana Büyükşehir Belediyesi'ne mi soracağız? Sadece İstanbul değil, riskli çok diyor. Bakalım. Bir başka okuyucumuzda. Şimdi dün burada deprem vardı. Bir deprem de Dünya Kupası'nda yaşandı. Değil mi? İki deprem vardı. Aslında eğer bu deprem meselesi olmasa Dünya Kupası'ndaki depreme bakacaktık. Benim gibi futbol seyretmeyen bir adam da açtım gündüzleyin. Niyeyse açtım şeyi seyrediyorum. Arjantin Suudi Arabistan maçını seyrettim. Ve de dedim ki bu Suudi Arabistanlar da hiç oynayamıyor. Fakat çok iyi offside'a düşürüyorlar Arjantinleri. Adamlar düşüre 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 taktikle iki bir yendiler. Ve de Suudi Arabistan'da ufak çaplı bir deprem oldu değil mi? Sevinci getirsene. Ama ne sevinçler. Bütün sosyal medya yıkıldı. Adamlar o kadar büyük bir kutlama yapmışlar ki bugün bütün Suudi Arabistan'da resmi tatil ilan etmişler. Sabaha kadar kutlamışlar. Baksanıza kapıyı söküp atıyor adam sevinçten. Baba ne yapsın ya? <laughs> Yani Allah'ını seversen. Yani hiçbiri beklemiyordu. Arjantin gibi Dünya Kupası'nı birkaç defa değil mi? Birkaç defa kazanan bir Messi'nin oynadığı bir takımı yenmek yani rüyalarında görecekleri bir şey değildi. Fakat Suudi Arabistan, Suudi Arabistan olalı böylesine bir sevinci yaşamadı diyebiliriz. Dediğim gibi adamlar e, şey yapmışlar. Bu arada Messi oynamadı mı? Neden oynamadı? Uğur Meleke'ye baktım. Messi için çok rahat bir şeydi. Hiçbir şey yapmadı diye de e, bir şeyde bulunmuş. O da yorumda bulunmuş. E, dün bir, bir de Ronaldo kovuldu değil mi? Manchester United'dan. O da başka deprem. O da konuşulan deprem. bire yirmi iki veriyorlarmış. Ee, bahis şirketleri Suudi Arabistan'ın yenmesine ve de adamlar kazandı beyler. Yani şu anda Arjantin'de yaz, Suudi Arabistan'da artık ne diyeyim büyük bir sevinç dalgası vardır. Bakalım ne olacak.